Üzerinizdeki kombin ne kadar?
Ee, şu an üstümdeki yüz yirmi T L. İçimdeki tişört otuz lira, yüz elli. Pantolon yüz elli lira, üç yüz. Ayakkabı da yüz desek dört yüz, çantayı da sayarsak dört yüz elli lira.
Üstümdeki yüz, alt pantolon da yüz lira. Ee, ayakkabı da yüz elli desek üç yüz elli. Şapka yirmi beşti, üç yüz yetmiş beş.
yirmi lira bizimki ya, yirmi yirmi. yirmi vardır.
altmış.
Vardır ya.
altmış bu Emine'nin, yani onun. <laughs> İçimdeki de otuz. Bilmiyorum, çantayı bayağı önce almıştım.
Bu üstümdeki arkadaşımın yüz elli lira falan herhalde. Çantam elli liraydı, ayakkabım da elli lira. Öyle. Bu benim değil, benim değil. Azra.
Ya bir şey söyleyeceğim. İnsanlar yani madem kombinin kaç para videosu çekiliyor. Kız saymayı bitiriyor bütün kombini, kamera ondan sonra aşağıya iniyor. Görmüyoruz ki zaten neyi saydığını.
yirmi bere.
Gözlüğü hatırlamıyorum, bayağı önce aldım.
Ayakkabı?
elli. Çoraplar da on. Bayağı pahalıymışım ha. Kolay gelsin.
beş yüz lira komple. Montu yeni aldım, yüz
<laughs> Direkt sayıp çıkmış değil mi evden? <laughs> Acaba biri kombinin kaç para videosu çekiyor mudur dışarıda diye.
Liraydı. Bu hediyeydi. Pantolon seksen dokuz lira. Ayakkabıyı hatırlamıyorum. Ayakkabıyı saymadım. Bunu hediye aldım. Altında kazak da var. Gözlük camıyla birlikte dokuz yüz elli liraydı.
Benim normal e, şunu yüz elli T L'ye aldım.
Camıyla birlikte detayı çok önemli bu arada. Çünkü gözlüklerin çerçevesi ayrıdır, cam ayrıdır.
Bunu elli T L'ye aldım. Pantolon da yüz T L. Ayakkabıyı alalı bir ay oldu. yüz otuz lira verdim de yırtıldı gerçi. Başka yok yani.
Efendim, üzerinizdeki kombin ne kadar?
Evet, Ankara Gücü Store'dan üç yüz liraydı galiba. Ee, ayakkabı yüz seksen liraydı. Tişört bilmiyorum, yirmi lira falan herhalde zamanında. Bu da seksen lira. Kulaklık o da seksen lira falandı zamanında.
Üzerimdeki kombin valla üç yüz lira var. Evet. Pantolon maviden yüz doksan dokuz lira. Şu da H and M seksen lira. Şu da seksen lira, üç yüz lira gibi bir şey dedim. Ayakkabı, <laughs> onu karıştırmayalım. O da üç yüz lira Puma.
Yani pantolon...
Onu karıştırmayalım diyor ya. <laughs> Onu karıştırmayalım.
iki yüz. Ayakkabı üç yüz. Bu da yanlış hatırlamıyorsam iki yüz lira olması lazım.
Ya ben hepsini beleşe getirdim. <laughs> Yani pantolon abimden, tişört diğer abimden, parka babamdan, ayakkabıya işte bir doksan lira ben verdim.
Üzerimdeki kombin e, bu yüz lira, e, bu yüz yirmi lira, bu doksan beş lira, botum yüz seksen lira. Küpe on liralık bir şey, önemli değil.
Ya aşağı yukarı bir iki yüz altmış lira falandır. Zamanında bunu dört yüz liraya almıştım. Yani şu anda yüz lira falandır muhtemelen.
Maskeyi niye saymıyorlar? bir lira da o. Doğru söylüyorsun.
otuz yirmi lira, on lira, yüz lira. Gözlük filtreli olduğu için hatırlayamıyorum ama bir iki bin lira falan vardır.
Gözlük sayılmaz ya.
Üzerinizdeki kombin ne kadar?
Üzerimdeki kombin. Ee, bunu kırk beş, bunu yirmiye aldım. Pantolonu da altmış.
Ayakkabı?
yüz yirmi. Çantam yirmi. Bu yirmi beş az önce aldım. Ee, bu, bu da çektirdim. Bu da on. <laughs> Öyle. Amin.
Üzerinizdeki kombin ne kadar?
Um, yüz elli lira kaldı. <laughs> Evet, ceketi.
Tişört?
Bunu bilmiyorum, elli lira mı altmış lira? Pantolon da seksen <laughs> lira. Ayakkabını doksan lira. Ben sekiz lira aldım herhalde.
Efendim, üzerinizdeki kombin ne kadar?
Ne kadar vallahi hatırlamıyorum, çok oldum alalı.
Mesela ayakkabı?
Ayakkabım doksan lira, pantolonum kırk dokuz doksan, ceketim de hediye yüz lira.
Çantanız?
on lira.
<laughs> Ee, takılarınız?
Takılarım yetmiş lira.
Montum iki yüz lira.
Takılarım
Nasıl on lira lan çanta?
yetmiş lira.
Montum iki yüz lira. Pantolonum yüz seksen lira. Ayakkabım e, altı yüz lira.
Sweatshirt?
Ya o da bir yüz lira falan herhalde ya, tam bilmiyorum ama.
Saatiniz
Hayır oğlum, o kocaman çanta pazardan bile olsa on lira yoktur yani.
De var.
E, saatim bin lira.
E, ceketim üç yüz otuz lira. Kazağım yüz elli lira. Pantolonum yüz lira olması lazım. Ayakkabılarım da yüz lira.
Saat?
Saatim de iki yüz lira olması lazım.
Ee, elli, yüz elli. Şu an üstümde kulaklık falan sayılıyor mu?
Evet.
Ee,
Sen bir yuvarlayacaksın gibi yukarıya doğru.
bin elli lira falan herhalde.
Ayakkabı?
Ayakkabıyla beraber bin elli.
Ya tamam, ayakkabının fiyatı nedir?
Ayakkabı yedi yüz. Diğer Kulaklığı, aa, kulaklığı bedavaya aldım.
Kulaklık?
Telefonla beraber geldi.
Gözlük?
Ha, o mu? O.
Dereceli olduğu için büyük ihtimalle.
Dereceli olduğu için o altı yüz elli liraya oluyor. Onun bin yedi yüz lira o zaman. Çantam işte şeyin içinde, üç yüz liranın içinde çanta elli lira.
Benim gömlek şey, kazak yurt dışı iki yüz elli. Mont da yurt dışından gelme üç yüz ona. Pantolon mavinin yüz yirmi lira. Ayakkabılar da Adidas'ın üç yüz elli lira ayakkabılar.
Üzerinizdeki kombin ne kadar?
sekiz yüz lira civarı. Yani kask sekiz yüz lira. sekiz yüz lira bu bin altı yüz lira o civarı.
Ceket, e, pantolon,
Geri kalanı saymıyor.
Ayakkabı.
Ha, toplam üç bin değil. üç, üç bin deriz.
E, tahmini iki yüz falandır. Tek sayarsam da seksen pantolon, e, yüz de ayakkabı desek geri kalan da üstümdekiler.
Üzerinizdeki kıyafetler ne kadar?
Hepsi balkon giyim sarayı. Ben sokakta kaldığım için.
Abim anlamaz diye kombin kaç para diye sormadılar bile. İşte ayrımcılığa gel. Üzerinizdekiler ne kadar dedi.
Üzerinizdeki kıyafetler ne kadar?
Hepsi balkon giyim sarayı. Ben sokakta kaldığım için balkonlara kedi yatıyor, çamaşırlara yapıcı aşağı indiriyor, öyle gidiyor. Balkon giyim sanayi.
Üzerinizdeki kombin ne kadar?
Hiçbir fikrim yok. Hepsi arkadaşımın.
Yani hiçbir fikrim yok çünkü yıllardır hani.
Valla ben de bilmiyorum. Bir tek ayakkabımın fiyatını hatırlıyorum. O da altı yüz yetmiş mi öyle bir şey yani.
Aa işte bunu H and M'den çaldım. Bunu arkadaşımdan çöktüm. Aa çok havalıyım. Aa, bu kadar. bin lira. bin dolar.
Şu iki bin lira. dört bin dolar.
Tayfa.
iki yüz elli lira. altı yüz lira. Küpe? Küpe on lira.
Aynen şu da hatta.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen.
İlginç.
<laughs> Tayfa koptu.
Ferit bizi on dört bin iki yüz yirmi dokuz kişiyle hostlamış. Evet, Ferit'ten gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Ferom çok teşekkür ederim bu arada host için. Çok sağ ol. Ee, sizler de hoş geldiniz. Biz de kombinin kaç para başlığında kombinin kaç para videosu olmayan bir video izliyorduk tam arkadaşlar. İlginç bir videoydu oldukça. Sarmadı şeklinde bir yorum yapabilirim.